Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar bu videonun sizlere Instagram hesabınızı geçici olarak nasıl kapatırsınız, yani Instagram hesabınızı nasıl dondurursunuz, sizlere bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde bunu yapacağız. Videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce sana ufak isteklerim var. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu anda bin sekiz yüz aboneyiz. Yavaş yavaş arkadaşlar emin adımlarla iki bin aboneye doğru ilerliyoruz. Bu, bu süreçte arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlarım, bu yapacağımız işlemler çok kolay. Ben bunu bilgisayardan göstereceğim. Siz dilerseniz telefondan da yapabilirsiniz. İki işlem içinde aynıdır arkadaşlar. Eğer bu videoya çok çok like gelirse ve yorumlarda da belirtirseniz arkadaşlar, Instagram hesabınızı kalıcı olarak nasıl kapatırsınız sizlere onu, göster onu da gösteririm arkadaşlar. Ben şu anda sadece Instagram hesabınızı nasıl dondurursunuz sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben size videonun açıklama kısmında bir link vereceğim arkadaşlar. Size o linki öncelikle tarayıcınıza yapıştıracaksınız. Hemen tarayıcımızı açalım. Tarayıcımızı açtıktan sonra buraya geliyoruz ve C T R L V diyoruz ve Enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. C T R L V deyip Enter'a tıkladıktan sonra karşımıza bir Instagram, Instagram açılma kısmı çıkıyor arkadaşlar. Eğer siz bilgisayardan girmişseniz daha önceden arkadaşlar, yani hesabınıza bilgisayardan daha önce giriş yaptıysanız size direkt burası gözüme çıkmaz arkadaşlar. Eğer giriş yapmadıysanız buradan arkadaşlar buradan hesap değiştir deyip buradan arkadaşlar hesabınızın ismini, pardon hesabınızın kullanıcı adı ya da e-postası ya da telefon numarası ve şifresini yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen bunları sizlerle birlikte yapayım arkadaşlar. Kafalarda soru işareti kalmasın arkadaşlar. Gmail'imi yazdım. Buraya şifremi yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra buradan arkadaşlar giriş yap diyoruz. Zaten bunları hepiniz biliyorsunuzdur. Burada diyor ki sonu sıfır sekiz altmış beş ile biten numarana gönderdiğimiz kodu gir diyor arkadaşlar. Burada birazcık bekleyeceksiniz. Telefon numaranıza bir tane kod gelecek arkadaşlar. Benim bana şu anda kod geldi. Bu kodu ben buraya giriyorum. üç yüz yetmiş iki, hemen şöyle gireyim. üç yüz yetmiş iki dokuz yüz altmış sekiz arkadaşlar kodumuz. Bunu onayla diyorum. Herkesin kodu farklıdır arkadaşlar. Bunu girmeye çalışmayın. Evet, birazcık bekliyoruz. Bekledikten sonra bu kısmı diyor ki arkadaşlar hesabını geçici olarak kapat. Sizde büyük ihtimalle burası İngilizcedir. Türkçe'ye çevirmek için arkadaşlar buraya sağ tıklıyorsunuz ve buradan Türkçe diline çevir diyorsunuz. Sizde İngilizce ise burada İngilizce diline çevir diyordur. Buraya bir kere basın arkadaşlar. Bu kısma bastıktan sonra sağ tarafta böyle bir yer çıkıyor. Burada üç noktaya tıklayın ve buradan başka bir dil seç deyin arkadaşlar. Siz de burada İngilizcedir. Şöyle hemen göstereyim sizlere. İngilizce diyorum, çevir diyorum. Görmüş olduğunuz buradan sağ tıklayıp İngilizceye çevir diyorum. Burada üç noktaya tıkladım, başka bir dil seç dedim ve buradan direkt T'ye basıyorum ve buradan arkadaşlar Türkçeyi buluyorum. Türkçeyi bulduktan sonra çevir diyorum. Burayı çevirdikten sonra arkadaşlar sizlere burada önemli şeyler söylemem lazım arkadaşlar. Lütfen şu anda videoyu kapatmayın. Evet arkadaşlar, burada diyor ki hesabını geçici olarak kapat. Merhaba, işte kullanıcı adım. Burada hesabını silmek yerine kapatabilirsin. Bu sefer senin tekrar giriş yaparak hesabını yeniden etkileştirmenin de hesabın gizli olacağı anlamına gelir diyor arkadaşlar. Hesabını sadece haftada bir kere kapatabilirsiniz.
Mesela arkadaşlar bugün, bugün günlerden çarşamba atıyorum. Mesela ben hafta çarşamba atıyorum. Mesela çarşamba günü hesabımı kapattım ve cuma günü açma kararı aldım. Cuma günü açtım ve dedim ki hani ben pazar günü kapatayım bu hesabı. Pazar günü kapatamam. İlla bir hafta geçmek zorunda arkadaşlar. Bir hafta geçmeden hesabınızı tekrardan donduramazsınız. Burada da diyor zaten arkadaşlar. Aşağı indiğimizde hesabını neden kapatıyorsun diyor. Biz buradan seçe tıklıyoruz ve burada arkadaşlar takip edecek kişileri bulamıyorum vesaire bir sürü seçenek var burada arkadaşlar. Siz ya bunu seçin arkadaşlar, bakın. Ya bir şeyi kaldırmak istiyorum mu değil, ara vermek istiyorum seçin, ya ara vermek istiyorum seçin ya da başka bir şey diye neden belirtin arkadaşlar. Çünkü mesela takip edecek kişileri bulamıyorum deyince arkadaşlar size burada öneriyor. Hani öneriyorsa kapatamaz mısınız? Tabii ki de kapatabilirsiniz şifrenizi. Fakat arkadaşlar önermesin, direkt buradan ben başka bir şey diyerek hesabımı kapatmak istiyorum arkadaşlar. Burada devam etmek için lütfen bir şifre gir diyor. Burada siz kendi hesabınızın şifresini gireceksiniz arkadaşlar. Burada diyor ki aşağıdaki düğmeye bastığında sen tekrar giriş yaparak hesabını yeniden etkinleştirene dek fotoğraflan, fotoğrafların, yorumların ve beğenmelerin gizli olacaktır diyor. Ben buraya şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra arkadaşlar hesabı geçici olarak kapat diyorum. Bunu kapat dedikten sonra diyor ki arkadaşlar hesabını geçici olarak kapatmak üzeresin. Devam etmek istiyor musun? Burası arkadaşlar çok önemli bakın. Hani aslında çok da önemli değil. Hesabınızı dondurdunuz. Eğer vazgeçtiyseniz hemen bir saat sonra ya da hani on dakika sonra hiç fark etmez. Bir dakika sonra bile arkadaşlar hesabınıza buradan giriş yaparak tekrardan Instagram'a yazın. Mesela buraya Instagram yazacaksınız. Instagram yazdıktan sonra arkadaşlar bu kısımdan giriş yaparak arkadaşlar hesabınızı açabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Çünkü hesabımızı geçici olarak donduruyoruz. Kapatmıyoruz kalıcı olarak. Dediğim gibi arkadaşlar eğer çok like gelirse ve yorumlarda belirtirseniz kalıcı olarak nasıl kapatırız size onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Burada hesabını geçici olarak kapatmak üzeresin, devam etmek istiyor musun diye. Siz evet dersiniz arkadaşlar, hesabınız dondurulur. Ben demiyorum çünkü arkadaşlar benim hesabım dondurulmasını şu anda istemiyorum. Dediğim gibi siz evet dersiniz arkadaşlar, hesabınız dondurulacaktır. Umarım videomu beğenmişsiniz ve umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.